Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir fizik sorusu soracağım. Bakın burada bir hassas terazimiz var. Bu hassas terazinin üzerine katı niteliği taşıyan bir malzeme koyuyoruz. Ben burada bir tahta parçası koyacağım. Bakın bu tahta parçasının ağırlığı 102 grammış. Ve üzerine parmağımla bastırdığımda ağırlığın arttığını hep beraber gözlemliyoruz. 300 gram, 400 gram gibi ağırlıklara ulaştı. 100 gramdan neredeyse 200-300 gram gibi bir artış oldu arkadaşlar, ben elimi bastırdığımda. Peki şimdi soruya gelelim. Bu tahta parçasının yerine bu bardağın içerisinde dolu olan suyu hassas terazimin üzerine koyarsam ve bardağın çeperlerine dokunmadan sadece parmağımı suya daldırırsam terazide ne gözlemleriz? Evet, bu sorunun cevabını yorumlarda sizlerden bekliyorum sevgili dostlarım. Deneyi yapıp cevap yazan arkadaşlar da olabilir ama deneyi yapıp da cevabı yazdıklarını lütfen belirtmesinler. Ama neticeyi belirtebilirler. Artacak mı, azalacak mı, artacaksa nasıl bir artma söz konusu olacak? Cevabı yorumlarda sizlerden bekliyorum.